E, mecburiyet getirmez. Ancak asrın müceddidini ve müstakim cema, cemaatini, yani has dairede halis ve sadık cemaat oluyor müceddidin. Onu, o, o müceddidin halis cemaati, müceddidin yazmış olduğu eserde bulunan hükümler neyse ona bağlıdırlar, onu anlamıştırlar, ona göre hareket ederler ve söylerler. O devre hayli geçti, bilemiyorum. Yani hiç yok diyemem, fakat çok da var da diyemem. Onun için dikkat çekerim. Her duyduğunuz şeye, yani nurculuk hesabına gibi duyduğunuz şeye, e, şeyle bakmayın yani. Kabul gözüyle bakmayın, araştırın. Fihi nazarun deyin, dur bakalım deyin, acele etmeyin. Ne, kitap nereye, nereye göre diyeceksiniz? Nereye göre konuşuyorsun kardeşim? Diyemiyorsunuz. Yani avamsınız o zaman. Avam da değil, tahtel avam. Olmaz öyle şey. Hemen şipşak inanıver, inanıver. Nerede yazıyor? Hani ya Risale-i Nur şeydi, tahkik mesleği idi. Müstakim cemaatini bilmeyen kimse, cemiyette yaygın hale gelen fitneleri, bid'aları ve dalaletleri, o üçünü kullanıyoruz zaten. Sezip görmek ve onlardan, fitnelerden, bid'alardan ve dalaletlerden içtinab etmek ve taklidi olan imanını muhafaza etmek çok zorlaşır. Açıktan açığa Kur'an-ı Kerim'in nasıl hükümleriyle ve müçtehitlerin, müfessirlerin icmaıyla haram olan fakat cemiyete yaygınlaşıp medeniyet ismini alan çok şeyler var. Onları ben diyemiyorum. Mesela nedir deseniz ben susarım. Niye? O kadar alışılmış ki aa ne diyor bak hele sen? Güya ben diyormuşum. Ne diyor bak hele sen? Sen. Demek ki milletin çoğunun durumu kaçmayı, o sahadan uzaklaşmayı gerektiren bir durum oluyor. Ama hepsi öyle olmadığından kaçılmaz.
Diyor senin karşısında, karşında diyor, ben kulaklarımdan bahsediyorum. Öyle de olur mu? Bakıyorsun bir adama, bak kulağı var, gözü, her şeyi var. İslamiyet namaz da kılar. Bir mutlak harama, çok alıştığından dolayı haramlara, öyle de olur mi diyor sana. Ne diyeceksin şimdi sen o adama? Kabil hitap olmadığından hecren cemila yapacaksın. Bırakacaksın onu hala şeyde. Niye? Söylesen bir daha bir şeyler söyler. Kendisinin o cahilane olan saplantısına taviz vermez. Taviz ister. Bu kadar söylüyoruz artık. Ne yapalım? Bunlar tatbikatta gördüklerimizden bahsediyorum.